Albaraka sunar.
Hayırlı akşamlar değerli kardeşlerim. Bugün mübarek Ramazan ayının yirmi yedinci gününü yaşıyoruz. yirmi yedinci günün orucuyla bugünü değerlendirmeye gayret ediyoruz. Tabii ki geçtiğimiz gece Kadir Gecesi olması münasebetiyle çok değişik ruhani bir takım coşkunluklar yaşamaya gayret eden çeşitli faaliyetler yapıldı. Dünyanın hemen her tarafında, Müslümanların yaşadığı hemen her yerde Kadir Gecesi coşkusunun yaşandığını gördük, gözlemledik. Bu itibarla bugün Kadir Gecesi'nin sabahı olan yirmi yedinci günü idrak ediyoruz. Programlarımızda takip ettiğimiz metodu bugün de takip edeceğiz. yirmi yedinci cüzden sizlere bazı bölümler aktaracağım. İnşallah bu cüzü biraz daha yoğun işlemek istiyorum. O itibarla bu akşam programı tek başıma yürütmeye çalışacağım. Bu akşam konuğumuz olmayacak. Çünkü bu yirmi yedinci cüzle alakalı özellikle Necim suresinden, Rahman suresinden, Vakıa suresinden ve Hadid suresinden bazı ayetleri özellikle sizlere hatırlatmayı planlıyorum. Vaktimiz ne kadar el verir bilmiyorum. Ne kadar hangi ayetleri sizlere aktarabileceğimi önceden kestirmem mümkün değil. Ama şu kadarını ifade edeyim. yirmi yedinci cüzde Zariyat suresinin otuz birinci ayetinden altmışıncı ayetine kadarki bölümü, sonra kırk dokuz ayetlik Tur suresi, sonra altmış iki ayetlik Necim suresi, sonra elli beş ayetlik Kamer suresi, ardından yetmiş sekiz ayetlik Rahman suresi, Peşinden doksan altı ayetlik Vakıa suresi ve nihayet yirmi dokuz ayetlik Hadid suresi yirmi yedinci cüzün surelerini oluşturuyor. Tabi bu kadar cüzde bu kadar sure olunca hepsinden bir şeyler söylemeye imkanımız olmayacak. Ama her surenin böyle spot ayetlerini hatırlatmakta da yarar görüyorum. Mesela Zariyat suresinin kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuzuncu ayetlerini çok önemsiyorum. Ancak bu ayetlerle ilgili bazı bilgileri inşallah yarın akşamki programda misafir konuğumuzla sizlere aktaracağız. Ama surenin elli altıncı ayetini, yani Zariyat suresinin elli altıncı ayetini, elli yedi, elli sekizi çok kısa cümlelerle de olsa hatırlatmak istiyorum değerli kardeşlerim. elli altıncı ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah, Zariyat suresinde Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben cinleri ve insanları sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. İşte yaratılışın gayesi nedir? Allahu Teala bu insanları, cinleri neden yaratmıştır? Ne gerek vardı gibi bir takım saçma sorular soruluyor. Bunların cevabı işte bu ayette yer almaktadır. Ayet yaratılışın gayesini Allah'a, tek olan Allah'a kulluk yapmak şeklinde belirlemektedir. Rabbimiz yaratılışta yaratıcı olarak kendisinin insanlardan başka bir şey beklemediğini, kulluk dışında başka bir şeyler beklemediğini beyan ederek devam eden ayetlerde buyuruyor ki: Ma uridu minhum min rizqin. Ben insanlardan hiçbir rızık istemiyorum. Ve ma uridu en yut'imuni. Beni doyurmalarını da istemiyorum. Yani Allahu Teala'nın insandan istediği Allah'a kulluk yapmalarıdır. Yoksa Allah için Allah'a verilecek rızıklar ya da onu doyurmak gibi bir şey söz konusu değildir. Çünkü innallâhe huve'r-razzâku zul kuvvetil metin. Muhakkak ki Allah her tür rızık verici olan sadece Allah'tır. En güçlü olan, en sarsılmaz olan, hiçbir şeye muhtaç olmayan sadece ve sadece Allah'tır. Bakınız Müminun suresinde seksen sekizinci ayette buyuruyor ki Yüce Allah, Kul, sor o muhataplara, men biyedihi melekûtü külli şeyin. Her şeyin idaresi kimin elindeymiş bir sor bakalım. Ve huve yuciru ve la yucaru aleyhi. Her şeyi koruyup kollayan ancak kendisi korunup kollanmaya muhtaç olmayan tek varlık kimdir? İn kuntum ta'lemun. Eğer gerçeği biliyorsanız söyleyin diyor. Cevabı da şöyle verdiklerini beyan ediyor. Seyekulune. Bütün bu özellikler sadece ve sadece lillahi, Allah'ındır cevabını vereceklerdir. Cenab-ı Hakk'ın samet oluşu da aslında budur. Yani hani İhlas suresinin hemen ikinci ayetinde ifade ediyoruz ya, gerçi büyük çoğunluk okuduğunu anlamadığı için neler söylendiğinin farkında değil, bir metni anlamadan tekrar etmeyi o metne karşı görevinin tamamı olarak algılıyor. Bu tabi derin bir yanılgıdır. Elbette biz Müslüman olarak Kur'an'ı okuruz, Kur'an'ı severiz. Kur'an'ı anlamadan okumanın da sevap olduğunu söyleriz. Ben söylüyorum şahsen. Kur'an metninin yüzüne bakmanın da sevap olduğunu söyleyenlerdenim ama bir Müslümanın ömrünün sonuna kadar Kur'an'ı okuyamadan onun yüzüne bakmak ona yakışmaz. Bir, bir Müslümanın ömrünün sonuna kadar Kur'an'ı anlamadan okuması da ona yakışmaz. Müslüman metnin yüzüne bakacak, metni okuyacak, metni anlayacak ve metni yaşayacak. İşte anlayarak yaşanan bir metnin insana kazandıracağı hedefler vardır, ufuklar vardır. Onu hayata bağlayan, hayatı daha iyi kavramasını sağlayan bir ruh ilişkisi, iletişimi vardır. O itibarla anlayarak okumayı yeğlemek, anlayan bir okumayı becermek, okuma denen eylemi hakkıyla yerine getirme biçimidir. Şunun için söylüyorum. Mesela İhlas Suresi dört ayetlik kısacık bir sure. Hemen hemen her Müslümanın her namazının belki de her rekatında okuduğu İhlas Suresidir. Ama anlamını düşünmeden okuyor insanlar. Anlamını bilmiyor. Ne dediğini fark etmiyor. Fatiha suresini okuyor, hiçbir şey anlamıyor. Oysa anlasaydı Fatiha'da Allahu Teala'yı ilk dört ayette övdüğünü, beşinci ayette bir tevhid ilanı ortaya koyduğunu, Ya Rabbi sadece sana kulluk ederim, Ya Rabbi sadece senden yardım isteriz. Bu ilanın aslında bir tevhid olduğunu anlayacaktı. Ya Rabbi senden başkasının önünde eğilmem demek istediğini fark edecekti. Beşinci ayet bir tevhid deklarasyonuydu.
Önce ibadet edeceğiz, sonra yardım isteyeceğiz bilinciyle fedakarlık yapmadan el avuç açmanın bir anlam ifade etmediğini kavrayacaktık. Şimdi biz sürekli dua ediyoruz. Hele son zamanlarda öyle duahanlar üredi türedi ki, öyle dualar ediliyor ki sormayın gitsin. Yani Allah'a neredeyse meydan okur gibi dua ediyorlar. Öyle bağırıyor, çağırıyor ki sanki Allahu Teala onun duasını duymuyor. Sanki onun ne istediğini bilmiyor da bağıra çağıra kafiyelerle, şiirimsi ifadelerle dualar yapılıyor. Bu, bu tür meydan okurcasına dua yapanlara bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Evde atsınlar, Kur'an'ı baksınlar. Araf suresinin elli beşinci ayeti ile yine Araf suresinin iki yüz beşinci ayetini mutlak surette öğrensinler. Hatta bir de İsra suresinin yüz onuncu ayetini dillerine adeta tesbih etsinler. Meydan okur gibi dua yapılmaz. Efendimiz dua yaparken çok önemli bir ölçü bize hatırlatıyor. Buyuruyor ki: İyyâküm ve sec'a fid-duâi. Duada kafiyeli söylemlerden kaçının. Duada kafiye ile, şiirimsi ifadelerle münacat olmaz. Siz dua yapmak ile meşgulsünüz. Öyleyse şiir dizdirmeye gayret etmeyin. Şiirle olmaz bu. Hasbu ahadikum en yekul Allahümme inni es'elukel cenneh ve ma qarrabe ileyha min kavlin ve amel ve a'udhu bike minen nar ve ma qarrabe ileyha min kavlin ve amel. Peygamberimizin dua ile ilgili bize önerisi budur. Yani kafiyelerle, şiirimsi ifadelerle, bağıra çağıra cümlelerle Allah'a meydan okur gibi dua yapılmaz. Size şu yetsin, şu kadarını söyleyin. Deyin ki ya Rabbi senden cennetini ve cennetine yaklaştıracak söz ve davranışları bana nasip etmeni niyaz ediyorum. Ve cehenneminden sana sığınıyorum. Cehenneme götürecek söz ve davranışlardan da sana sığınıyorum. Bunu demek dua olarak yeter diyor Peygamberimiz. Ama biz, bizimkiler zaten şimdi aslında dua da yapmıyor değerli kardeşlerim. Şimdi yapılan dua değil. Şimdi dua okuyor adamlar. Başkasının yazdığını okuyor. Ezberliyor, okuyor.
Belki adam başka bir şey istiyor Allahu Teala'dan. Sen niye aynı şeyi tekrar ediyorsun ki? Senin Allah'tan isteyeceğin özel bir şeyin yok mu? Niye başkalarının cümlelerini tekrar ediyorsun? Yüreğinden geldiği gibi kalbindeki o derin iştiyakla Allah'tan niyazda bulunmaktır dua yapmak. Cümlemi bir daha tekrarlamak istiyorum. Bugün Müslümanlar dua yapmıyorlar. Dua okuyorlar. Onun için okunan dualar yazık ki kabul edilmiyor. Çünkü Kur'an'a göre bakın Fatır suresinde Rabbimiz buyuruyor ki Men kâne yuridul izzete, İçinizden kim bir izzet, onur, şeref arıyorsa felillahil izzetu cemi'a, bilsin ki onur, şeref, izzet sadece Allah'ın kontrolündedir. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu, en güzel kelimeler sadece Allah'a yükselirler. Fakat vel amelus salihu yerfa'uhu, o güzel kelimeleri yükselten şey salih ameldir. Salih amel yapmadan dualar Allah'a ulaşmaz. Onun içindir ki Fatiha suresinde önce İyyâke na'budu diyoruz, sonra ve İyyâke nesta'in diyoruz. Yani ya Rabbi biz sadece sana kulluk yapıyoruz. Yani sadece sen, seni mabut sayıyoruz. Senin için fedakarlık yapıyoruz. Elimizden gelen her gayreti senin rızanı kazanmak için ortaya koyuyoruz. Ve iyyâke nesta'in, ve yine sadece senden yardım istiyoruz. Onun için dua ederken ellerimizi kaldırırız. Şimdilerde gerçi dua yaparken elleri böyle mi tutalım, böyle mi tutalım, öyle mi tutalım, şöyle mi yapalım gibi el kol hareketleriyle ömür tüketiyoruz. Siz elinizi açarken şunu düşüneceksiniz. Elini açtığın zaman bunun mantığı şudur. Ya Rabbi sen yücesin. Ben senden istiyorum. İşte bu eller üzerine düşen görevi yaptılar. Şimdi görevini yapan ellerimle senden yardım istiyorum. Bakacağın ellerin olsun, çevireceğin yüzün olsun. Fedakarlığını yapan ellerin sahibi ol. Fedakarlığı yapan elleri çevireceğin yüzün olsun. Şimdi hiçbir fedakarlık yapmadan habire meydan okur gibi cümleler dizdirip duruyoruz. Sonra da dualar niye kabul olmadı diye sızlanıyoruz. İşte Fatiha'yı okurken manasını bilmiyoruz. İhlas'ı okuyoruz, manasını bilmiyoruz. Oysa mesela İhlas suresinin manasını bilse bir adam, Tek Allah inancının hangi değerlerden oluştuğunu kolayca kavrayacak. Kul de ki huve o Allahu Allah'tır, ahadun tektir. Allahu işte o Allah es-samedu yaratıklara muhtaç değildir. Herkesi koruyup kollayan odur. Herkesi rızıklandıran odur. Ama rızıklandırılmaya muhtaç olmayan, varlığı kendine kaim, başkasına muhtaç olmayan yegane varlık Allah'tır. Lem yelit, hiç kimseyi doğurtmamıştır. Yani hiç kimsenin babası olmamıştır. Velem yulet, hiç kimse tarafından doğurulmamıştır. Velem yekül lehu küfüven ahad, ve hiç kimse onun hiçbir şekilde dengi değildir, olmamıştır, olamayacaktır. Tıpkı Şura suresinin on birinci ayetinde beyan buyurulduğu gibi. İşte bu ayetleri Zariyat suresinin elli altı, elli yedi ve elli sekizinci ayetleri münasebetiyle sizlere aktarmış oldum değerli kardeşlerim. Sonra Tur suresi var. Tur suresi kırk dokuz ayetlik bir sure. Gerçekten harikulade bir mesaj bütününe sahiptir. Hepsini anlatacak vaktim yok ama surenin yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç ve otuz dördüncü ayetlerini konuşmak istiyorum. Mekke müşrikleri Hazreti Peygamber'e sataşıyorlar. Onu bunaltıyorlar. Onun vahiy adına söylemlerini yalancılıkla ithama dönüştürüyorlar. Bakın, Rabbimiz buyuruyor ki Tur suresi yirmi dokuzuncu ayetten itibaren okuyorum. Estağfirullah. Fezekkir, sen gerçeği hatırlat. Sen öğüt ver. Fema ente bi ni'meti rabbik. Sen Rabbinin nimeti sayesinde bikahinin, hiçbir şekilde kehanet ortaya koyan biri değilsin. Ve la mecnunin, ve hiçbir şekilde delilenmiş, aklı örtülmüş, cinlerin etkisine tabi tutulmuş biri değilsin. Onlar peygamberimize deli diyorlardı. Onlar peygamberimize şair diyorlardı. Onlar peygamberimize büyücü diyorlardı. Onlar peygamberimize kehanette bulunan kişi suçlamasını ortaya koyuyorlardı. Allahu Teala bütün bunları reddediyor.
Bakın Enbiya suresinin üçüncü, dördüncü, beşinci ayetlerini bu vesileyle bir bakmanızı istirham ediyorum. Enbiya yirmi birinci surenin üç, dört ve beşinci ayetlerini bir okuyun. Bir bakın nasıl suçlamalarda bulunuyorlar ve ne tür cevaplar ile karşılanıyorlar. Bu vesileyle Sad suresinin, yine Sad suresi otuz sekizinci suredir. Onun dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci ayetlerini de bir okumanızı özellikle tavsiye ederim değerli kardeşlerim. Ve kâlel kâfirûn. Kafirler peygamberimiz için demişler ki hâzâ sâhirun kezzâbun. Bu adam büyücünün tekidir, yalancının tekidir. Kime yalancı diyorlar biliyor musunuz? Mekke'de kendi kıymetli eşyalarını birbirlerine güvenmedikleri için kendisine emanet ettikleri ve el emin sıfatını taktıkları Hazreti Muhammed için sahirun kezzabun diyorlar. Gerçi din adına konuşanlar bazen Mekkeliler peygamberimize her suçlamayı yönlendirdiler ama ona yalancı diyemediler diye bazı söylemler geliştiriyorlar. Bu doğru değil. Sad suresinin dördüncü ayeti Mekke müşriklerinin Hazreti Peygamber'e hem büyücü hem de yalancı dediklerinin bir delilidir. Yaman bir çelişki yaşıyorlar. Güvendikleri ve kıymetli eşyalarını kendisine teslim ettikleri Muhammedül Emine utanmadan, sıkılmadan yalancı diyebiliyorlar. Küfür onların gözünü bu kadar karartmış. Ve devam ediyorlar. Diyorlar ki ece'alel alihete ilahen vahida. Bu kadar ilahlarımız vardı. Şimdi bu kalkmış bütün ilahlarımızı tek bir ilaha mı indirgiyor? İnne hâzâ leşey'un ucab. Bu ne enteresan, ne acayip bir şey bu. Hiç olacak şey değil. Vantalakal mela'u minhum. İçlerinden ileri gelen yönetici durumunda olanlar ileri atılıyor. Diyorlar ki enimşu, haydi bakalım harekete geçin, faaliyete geçin. Vasbiru ala alihetikum, ilahlarınızı savunun, ilahlarınıza sahip çıkın. İnne hâzâ leşey'un yurad. Şu anda sizden istenen bu. Harekete geçin. İslam'a karşı, vahye karşı, Kur'an'a karşı, Hazreti Muhammed'e karşı harekete geçin.
Putlarınızı, ilahlarınızı sahiplenin, onlara destek olun diyorlar. Şimdi sizden istenen sadece budur. Ma semi'na bihâzâ fil milletil âhire. Bunun dediklerini biz son zamanlarda, son dinde duymadık. İn hâzâ illa ihtilâk. Bu şimdi sadece ve sadece ortalığı karıştırıyor diyorlar. Dı Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Gerekçeleri ne biliyor musunuz? E unzile aleyhi zikru min beynina. Bu zikir, bu Kur'an aramızda sadece buna niye indirildi? Yani Kur'an indirildi, indirildi de buna mı indirildi? Peygamberimizi küçümsüyorlar. Onlara göre bu Kur'an Mekke'de Velid bin Mughire'ye, Taif'te Utbe Es-Sakafi'ye indirilmeliydi. Öyle diyorlar. Zuhruf suresinin otuzuncu, otuz birinci ayetinde böyle bir iddiaları var. Onlar aslında melek peygamber bekliyorlardı. Olmadı. Eğer insan olarak gelecekse de ya Mekke'den, işte Mekke'nin en hatırlısı Velid ya da şeyden Urve Es-Sakafi. Yani ve kalu levla nuzzile hâzel Kur'anu ala raculin minel karyeteyni azim. Bu iki şehirden büyük bir adama indirilseydi ya bu Kur'an. Taifli Urve, Mekkeli Velid. Başkasını adam tanımıyorlardı. İşte Kur'an niye buna indirildi diye karşı çıkıyorlar ama karşı çıkış cümlelerini Peygamberimizin kahin oluşuna, mecnun oluşuna veya em yekulune şairun. Onun için şairdir diyorlar. Peygamberimize büyücü, kahin, sahir, kezzap ve şair suçlamasıyla beraber mecnun suçlamasını yönlendiriyorlar. Peygamberimizin onlara vahiy adına söylediklerini deli saçması olarak görüyorlar. Eskilerin masalları gibi algılıyorlar. Diyorlar ki neterabbasu bihi raybel menun. Bu zamanın akışının onu helak etmesini, felakete sürüklemesini bekliyoruz diyorlar. Kul, sen şimdi onlara de ki terabbasu, bekleyin bekleyin. Fe inni ma'akum minel muterabbisin. Bugün ben de sizinle beraber bekliyorum.
Em te'muruhum ahlamuhum bihâzâ. Bu adamların bu sözleri kendilerine hayalleri tarafından mı emrediliyor? Emhum kavmun tağun. Yoksa bunlar sınırı aşmış azgın bir topluluk mudur? Em yekulune. Yoksa onlar şöyle mi diyorlar? Tekavvelehu. Kur'an'ı Muhammed kendisi uydurdu. Böyle mi diyorlar? Bel, hayır hayır, la yu'minun. Bu adamlar gerçeğe iman etmiyorlar. Madem bunu bir insan söyledi, madem bu bir şairin sözüdür, madem bu bir kahinin sözüdür, madem bu bir büyücünün sözü, sözüdür, madem bu bir mecnunun sözüdür, madem bu bir deli saçmasıdır, felye'tu bi hadisin mislihi in kanu sadikin. Öyleyse eğer iddialarında doğruyu söylüyorlarsa bu Kur'an gibi bir söz de onlar getirse ya. Hadi bakalım, meydan okuyor Allahu Teala. Kur'an'da ilk meydan okuma ayeti budur. Tur suresinin yirmi dördüncü ayeti. Bunun peşinden bir başka meydan okuma ayeti İsra suresindedir. İsra suresinin ayet numarasını söyleyeyim. seksen sekizinci ayeti bütünüyle Kur'an meydan okuyor. Kul le in ictema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hazel Kur'an la ye'tune bimislih velev kâne ba'duhum li ba'din zahira. De ki bu Kur'an'ın bir benzerini getirmek üzere cinler ve insanlar bir araya toplansalar, hatta birbirlerine yardım etseler asla Kur'an'ın bir benzerini getiremeyeceklerdir. İkinci meydan okuma ayeti budur. İsra seksen sekiz. Üçüncü meydan okuma ayeti Hud suresindedir. Hud suresinin ilgili ayetini size söylüyorum. on üçüncü ayeti Hud suresinin, orada on surelik meydan okuma vardır. Beraberinde Yunus suresinde bir meydan okuma daha vardır. O da Yunus suresinin otuz sekizinci ayetinde ve nihayet meydan okuma ayetlerinin sonuncusu Bakara suresinin yirmi üç ve yirmi dördüncü ayetlerinde yer almaktadır. Kulumuza indirdiğimizden eğer şüphedeyseniz onun gibi bir surede siz indirin. Allah'ın dışında başka şahitlerinizi de yardıma çağırın ama bilin ki yapamadınız, yapamadınız, yapamadıysanız nitekim ileride de asla yapamayacaksınız. Öyleyse yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşe karşı kendinizi korumaya gayret edin ki bu ateş kafirlere hazırlanmıştır. İşte Kur'an'da bu beş tane meydan okuma ayeti vardır. Genellikle tersinden okurlar.
Yani önce bir surelik meydan okuma, sonra on surelik, sonra işte elli küsür surelik, sonra bütün Kur'an'la alakalı. Aslında bu sıra öyle değildir. Önce Tur suresinin yirmi dördüncü ayeti, sonra İsra suresinin seksen sekizinci ayeti, ardından Hud suresinin on üçüncü ayeti, peşinden Yunus suresinin biraz önce söylediğim Yunus suresinin otuz sekizinci ayeti, en sonunda bir surelik meydan okuma Bakara suresinde yer almaktadır. Bu meydan okumalar insanların ve cinlerin Kur'an'ın bir benzerini hiçbir şekilde bir araya getiremeyeceklerini ilan eden bir meydan okumadır. Onların peygamberimize vahiy ile alakalı suçlayıcı ifadelerinin aslında ne kadar yanlış olduğunu programın ikinci bölümünde Necm suresinin ilk ayetlerini izah ederek sizlere Kur'an'dan cevaplamaya gayret edeceğim. Şimdi bu söylediklerimi biraz daha düşünmenize fırsat verelim. İkinci bölümde Necm suresinin ilgili ilk ayet grubunu sizlere aktarmaya gayret edeceğim. Bizden ve Kur'an'ı dinlemekten ayrılmayın değerli kardeşlerim.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.